Büyükşehir Belediye Başkanımızın, HAGEL yönetiminin gerçekten çok büyük ciddi destekleri var. Bugün bu çilek yetiştiricinin geliştirmesi projesini hazırlayan, damlama sulama projesini hazırlayan, emeği geçen, katkı veren herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı, HAGEL ve Gemlik İlçe Tarım Orman Müdürlüğü ile ortaklaşa zeytin yetiştiricilerinin damlama su borusu talep eden üreticilerimizin üretim alanları dikkate alınarak toplam bin yüz hektar alanda damlama sulama yapmak üzere dört yüz metre uzunluğunda beş yüz elli top sulama borusu desteğimizden iki yüz seksen bir çiftçimiz yararlanmaktadır. Muhtelif yedi üreticimizin faydalanacağı otuz beş bin adet çilek fidesi yine Gemlik ilçesi Fındıcak mahallesinde kullanılmak üzere bir adet fındık ayıklama makinesi de bugün üreticilerimize HAGEL üzerinden teslim edilecektir.